Çoklu sorular arkadaşlar. Bir ve ikinci sorular aşağıdaki parçaya göre cevaplamanız isteniyor. Burada size ufak bir tavsiyem. Ee, önce iki soruyu da inceleyin. Bazen sorulardan birini tümünü okumak zorunda kalıyoruz. Mesela ikinci soru bir yardımcı düşünce sorusu ve ikinci soruyu çözebilmek için parçanın tamamını okumamız gerekiyor. O zaman biz ikinci sorudan başlarsak birinci sorudaki ana düşünceyi zaten direkt çıkartabiliriz. Yani bu yüzden önce ana düşünceyi bulayım, sonra bir diğerine geçip zaman kaybetmemeniz sizin için artı olacaktır. Farklı yaş grupları için farklı düzeyde ders kitaplarının oluşturulduğuna ifadesine, ders kitabı farklı sınıflarda okuyan farklı yaşlardaki öğrencilere sistemli olarak bilgilerin öğretilmesine yardımcı olacaktır ifadesinden ulaşılabilir. Kültürel gelişim için sağlam bir eğitim politikasının oluşturulması gerektiğini ise arkadaşlar sağlam temellere dayanan bir eğitim politikası geliştirmedir ifadesinden, eğitim alan bireylerin kılavuzunun okulda okutulan kitaplar olması gerektiğine ise çocuğunuzun kendi kültürünü oluşturan ilk kaynak ders kitapları olmalıdır. Ders kitapları ortak kültürün gelişmesini sağlar, mini bir temelini rol oynar derken ulaşabiliriz. Edirne seçeneğimiz ise okullarda eğitim belli bir düzen içerisinde verileceği, zaten kitapların belli bir sistemde verilmesinden var. Ancak Bursa seçeneği parçada geçmiyor. Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Okullarda okutulan ders kitaplarının arkadaşlar bireylerin bütünleşmesi, yani bir topluluk, kültür, bir toplum oluşturmasını sağlaması üzerinde döndüğü için cevabımız A seçeneği olacaktır. Şimdi üç ve dördüncü soruları bu parçaya göre çözmemi istemiş. Hangisine ulaşılamaz, hangisi yakınmalardan biri değildir diyor. Bu soru için ikisinde de paragrafı okumamız gerekecek. Bakalım arkadaşlar. Peyami Safa'ya göre bizde şiir az, şair ise çoktur. Bu da orantısızlıkla şiir az anlayanların çok olmasından kaynaklanmaktadır. Peyami Safa şairliğin hususiyeti etütlere ihtiyaç duyduğunu, doktorluk gibi güçlü bir iş olduğuna inanır. Halk şiirinde ise mesafeli yaklaşır. Halk şiirinin bir çocuğun terennümleri gibi sevimli ve enteresan fakat iptidai bulur. İptidai ilkel demek arkadaşlar. Ona göre şairler halk şiirlerine taklit etmemelidir. Bu iptidailikten kaçıp kurtulmalı, onu aşmalıdır. Safa bir yazısında daha halk şiirine işlenmesi gereken bir ağaç gövdesine benzetir. Revaçta olan şiirde anlamasını vesaire diyor. Bakalım şimdi. Önce bir dördüncü sorumuzu çözelim. Dönemin şiirin konu bakımından zengin olmaması arkadaşlar, muhtevanın kısırlığı, yani içeriğin kısırlaştığı ifadesinden, edebiyatın halk edebiyatının sınırları içinde karışması ifadesine arkadaşlar, onu aşmalıdır ifadesinden, dönemin şairlerinin halk şairlerini taklit etmesi ifadesine arkadaşlar, taklit etmemesi gerektiği yargısından, dönem şairlerinin eserlerinde şekle önem vermemeleri ifadesine ise şekil ve disiplinini ciddiye almayan bir ahenkle ifadesine ulaşılabilir. Ancak halk edebiyatı gerektiği kadar önem verilmediği ifadesine parçada ulaşılamıyor. Şimdi sanat anlayışında folklor ile arasında mesafe koyduğu halk edebiyatına uzak kalması gerektiği yargısından ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Dönemin şiir anlayışında samimi olmadığını samimiyetle ilgili bir ifade. Şairliğin doğuştan getirilen özelliklerini eğitimle geliştirerek derken burada eğitimle ve şairliğin gelişebileceğiyle ilgili bir ifade yok. Zaten bu her zaman hatalıdır arkadaşlar. Cevabımız Edirne seçeneği olacak. Çoklu sorumuz arkadaşlar. Hangisine yanlıştır ve hangisine ulaşılamaz diyor. Bence beşinci soruyu çözmek altıncı soruyu çözmek için işimizi kolaylaştıracaktır. Yine bir bakalım arkadaşlar. Son dönem okur kitlesi kendini yormayan eserleri tercih etmektedir derken arkadaşlar, E, popüler kültür değersiz bir kültür oluşturarak tüketimin ve alımın daha fazla olmasını sağlayan hedefler. E, bir nevi sömürünün de modern içinde cam ekranlar arasında gibidir. Kültürel olarak bu kadar e, kutsiyetten uzak bir kaynaktan beslenen nesiller sonuç olarak da değersiz, kaliteden uzak, anlık istekleri tatmin edici kültürel ögelere rağbet edecektir ifadesine ulaşabiliriz. Yeni kültürün edebi ürünleri tüketimi desteklediği ifadesinden dikkat edin arkadaşlar, tüketimi hedeflediğini görüyoruz. İnsanların yaşam tarzıyla okudukları eserler arasında bağ vardır. E, kitapçıların en çok satan listesiyle Facebook bilmem vesaire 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 e, gibi sosyal medya mecralarının en çok beğenilen listesinin benzerlik göstermesini buradaki ifadeden ulaşabiliriz. Kalitesi ve bir değeri bulunmayan eserlerin hoşlanarak bir kesin olduğu zaten direkt arkadaşlar. Bunu okuyucu kendisine e, satış alanıyla e, sosyal medyanın kesişiminden anlayabiliyoruz. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Parçaya baktığımızda arkadaşlar açıklayıcı anlatım zaten var. Farklı türde cümleler derken isim ve fiil cümlesi e, bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Baktığımızda hedefler fiil cümlesi arkadaşlar, gibidir ise isim cümlesi. Niteleyici sözcükler nasıl sorusunun yanıtı popüler kültür ifadesinden gelebilir. Sayıp dökmeler derken Twitter, Instagram, Tumblr, Wattpad gibi ifadelerin tekrarı var. Ancak parçada herhangi bir şekilde birinden görüş aktarılmadığı için tanık göstermeden yararlanıldığı söylenemez. yedi ve sekizinci soruları çözelim arkadaşlar. Bu parçada anlatılmak istenen ana düşüncemiz hangisine ulaşılamaz? sekizinci soruyu çözersek yediyi zaten kendi içinde bulabileceğiz arkadaşlar. Adana seçeneğinde tarihi romanlarda anlatılanlarla tarihi metinler arasında bazı yönlerden benzerlikler olduğunu söylemiş. Şimdi baktığımızda arkadaşlar tarihi romancı ile tarihçi arasında yorum ve değerlendirme bakımından az da olsa benzerlik söz konusudur ifadesinden ulaşabiliriz. Tarihçilerin tarihle ilgili konuları kendi gözlemlerinden anlattıkları ifadesine ise arkadaşlar tarihçinin tarihsel gerçekleri yeniden yorumlamasında kendi dünya görüşü ve hayatı algılama tarzı etkilidir ifadesinden tarihi bir bütün olarak anlaşılabileceğini arkadaşlar Evet, o tarihçinin sunduğu malzeme duyduklarından ve eserinde elde ettiği bilgi hayal dünyasına yorur, tarihi malzeme insana ait duyguları yaşam tarzıyla şekillendirerek karşımıza çıkarır ifadesinden tarihi roman yazarının tarihi bilgileri hayal dünyasını birleştirdiği ifadesine ulaşabiliriz. Ancak Edirne seçeneğindeki tarihi romanlarda nesnelliği ön plana çıktığı ifadesine değil, öznelliğin ön plana çıktığını görürüz. Bu yüzden cevabımız Edirne seçeneği olacak. Burada da arkadaşlar tarihi romancı ile tarihçinin birbirinden yararlandığı gibi bir anlamımız var. Tarihi romancının tarih ve tarihçilerden faydalandığı ifadesi ana düşüncemizi oluşturur.